Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Jollibee's Phase iki ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ilk oyunu bitirmiştik. İkinci oyunu çıkmış arkadaşlar, zaten çıkalı bir hafta oldu fakat ben zaten bunu biliyordum, videolarımda sizlere söylemiştim. Oyunu ilk oynadım, birinci geceyi geçtim. Fakat videoda en baştan başlamak istedim size her şeyi göstermek için. Neyse, şimdi hazırsanız oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna başladık. Michael adında biri konuşuyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi Jollibee restoranları hakkında bize bir şeylerden bahsediyor. on beş saniye oldu. Bunu geçemiyor muyuz bilmiyorum ama dinleyelim. Evet, şimdi oyunun hikayesini anlatacağım arkadaşlar. Oyunun hikayesine göre buraları kilitli. Oyunun hikayesine göre biz Jollibee restoranını oynamıştık ya ilk oyununu. Ondan sonra robotlar bir araştırma için e, tesise mi gidiyormuş, gemiye mi yükleniyormuş, öyle bir şey var. Şimdi Türkçe çeviri oluyordu sayfada, yanlış olabilir ama araştırmaya gitmeden önce biz L B M Shipments adında bir şey, şey şirketiz, kargo şirketiyiz ve burada robotları gözetmemiz gerekiyor. Yani o robotlara sahip çıkmamız gerekiyor ve bir yandan da kutuları ulaştırmaya çalışıyoruz. Hayatta da kalmaya çalışıyoruz. Bu oyun e, işler bitene kadar, yani F NAF altı gibi düşünebilirsiniz. Neyse, şimdi buradan hemen Start Shift diyorum ve oyunumuza başlıyoruz. Ve oyunumuza başladık arkadaşlar. Oyun tabi videodayım diye kasıyor da o da şey olur. Susturmak için X'e bas. Tamam, X'e bastım, direkt sustu. Buradan paneller var. Burada panellerle şeyleri onarıyoruz. C T R L ile flashlight yakabiliyorum ilk oyundaki gibi. Burada da e, kameralar, ses sistemi, bir de hackleme, robotları hackleme var. Tamam. Şimdi A ile A. Bunları böyle, tamam, bunu böyle, bunu da eşleştirdim. Tam elli tane kutu yapacağım. Altta yazıyor. Aga bunu yapamadım. Dur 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 abi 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 yapamadım. İki tane kutu boşa gitti. Biraz oyuna alışmam gerekecek gene. Olmuyor. Tamam. Bir daha bir kontrol edelim. Kimse yok. Ee, çok güzel. Şimdi böyle devam edeceğim. Şu an robot mobot göremedim kameralarda. Birazcık da korkuyorum abi.
Tamam, yok bir şey galiba. Çok iyi. Ee, bakalım. İlerle. Ee, bunu buraya. Tamam. Bu da böyle. Birazcık kontrol yapalım. Yok. Evet, biraz strese sokuyor beni. Yalan söylemeyeceğim. İlk oyundan birazcık daha zor bir oyun. on yedi kutu yaptık. Hadi. Sürekli kontrol istiyor arkadaşlar. Böyle bir oyun. Şu an şunu bir şey yapalım. Rebootlayalım. Tekrardan onaralım arkadaşlar. Sistemleri onarmazsak ölürüz çünkü. Tamam. Onaramadı. Hadi. Tamam. İlk gecede Popo geliyor sadece diye biliyorum. Jumpscare'ler daha korkutucu ses olarak özellikle. Eyvah. Bu bölüm öleceğim yani ya. Korkuyorum, cidden korkuyorum. Ama videoda sizler için oynayacağım. Git abi. Yok değil mi? Hiçbir şey yok. Bu şekilde. Sürekli fenerle kontrol istiyor. Bunu böyle yap. Dur. Tam kontrol. Korkuyorum abi. Yani önemli olan burada benim için kutu taşımak değil. Ben böyle bir şey işte çalışsam önce canımı düşünürüm. Git abi. Oğlum bana bunu bin dolar değil yüz bin dolar verseniz, hatta milyon dolar verseniz böyle bir iş yapmam abi. Yani işi yaparım da robotlar varken çıkarım işten. Böyle iş mi olur? Yok gece güvenliği, yok bilmem ne. Aslında aptallık bizim adam. Oyuncu oynattığımız karakterlerde. Yani insan niye böyle bir riske atar ki kendini birkaç kuruş için? Hayatın o kadar mı senin? Tamam. Daha robotun gelmesine var. Motion Direct'te gördüm. Zaten bir robot var. Çok da endişelenmiyorum bu yüzden. Bunu buraya sür. Tamam, geliyor. Abi bunu buraya.
Kapat. Yoksun değil mi Popo? Yok. O zaman burada bunu bir daha bir onaralım. Çok güzel. Bak ilk gecede iyi gidiyoruz ama <laughs> nazar değdirmek istemiyorum kendime. Bak korkuyorum. Açıkça söyleyeyim. Umarım geçerim videoda. Hadi abi. Popo yoksun değil mi kanka? Bak artık valla Jollibee'ye kanka demiştim en son. Yavaş yavaş. Tamam geliyorsun. Ben seni takip ediyorum. Tamam. Allah ne oldu la? Ödüm koptu. Yemin ederim jumpscare yedim zannettim biliyor musunuz? Tamam şu anlık yok kimse herhalde. O niye gitmedi? Sanırım yanlış yeri seçtim. Yanlış kategoriyi seçmiş olabilirim. Harflere göre yapıyoruz. Zaten fark etmişsinizdir. Onu anlamamak için de salak falan olmak gerek. Git abi sen. Lan D'ye götürecektim. Kafam karıştı. Oo, o benden bayağı uzakta. Ne? Bitti. Bitti. Ama az para alacağım. Çok hata yaptım. <laughs> Heyecandan çok hata yaptım ama bitirdim. Kaç lira, kaç dolar aldım? yedi yüz dolar iyi gene abi. Hayatta kaldım. <laughs> Tamam, bugün e, kazancımız yedi yüz dolar. bin dolar bile alabilirdik. Ne diyor? Notification. Yani okuyamadım. Ne diyor? You have unlocked jobs and shop section. Check it out. Tamam. E, iş kısmını ve mağaza kısmını açtık. Buralardan bir şey almayacağım. Çok pahalı. Aa, Funko Pop figürü Jollibee'nin. Tamam. Burada neler var? Tweety'nin oyuncağı, Maxi. Bunlar ilk Jolly oyunlarından bilmeyenler için. Freddy maskesi, Foxy kafası. Tamam, bunlar da bunlar da Bunny falan. Klasik F NAF Fan Game'i. Burada da işte kupa falan var. İş seçeneği ne diyor? Move box to their proper places using a forklift. Şey, şunu bir oynamak istiyorum. Hiç oynamadım daha önce bu arada. Yemin ederim bu arada sizlere. E, oyun oynadım ama hiç mini game'lere bir kere bile bakmadım. Hazırsanız mini game'e başlayalım. Evet arkadaşlar. Oyuna başladık. Şimdi C T R L ile flashlight yap diyor. Shift'len ne diyor bana? Bak. Şimdi tam olarak kontrolleri anlamadım. Oyunda kastı bu arada gene. Normalde kasmazdı da gene videodayım değil mi kastı? Şimdi ben he dört, dört numarayı aldım. dörde mi çıkartacağım? Tamam. Ve sürekli de burayı kontrol edeceğim. Popo. Oo, bayağı bu şey zorlayıcı ve korkutucu olacak.
Tamam. Bir daha bir bakalım. Hello everyone. Herkese merhaba. Burada biri var mı? Yok. Abi çok korkutucu olmuş ya. İlk oyun nerede? Bu nerede? Buradasın Popo. Bu niye gitmiyor? Bak gittiğinde de çok değişik sesler çıkartıyor. Yani ben bile korkuyorum abi. Bu oyunu küçük çocukların <laughs> oynamasını tavsiye etmiyorum. İlk oyunu hadi neyse de. Burada hiçbir sevimlilikleri kalmamış bu robotların abi. Tamam. Bir daha kontrol etmezsem muhtemelen üstüme atlayacak gene bu. Şerefsiz Popo. Yoksun değil mi? Abi bu kaç numara? Alınmaz herhalde. üç numaraymış. Neyse ben gene de bir kontrol edeyim, güvenemiyorum. Buradasın. Bak. Şu an iyi bir taktik buldum ama ne diyor? Şey, nefes seslerini dinleyerek hareket edeceğim sanırım. Tamam neyse. Al alamıyor muyum ben bunu? Alıyorum işte. Bir nefes sesi mi duydum? Hello. Burada yoksun sanırım he. Yoksun. Yan sesleri duyuyorum. Tamam. Bir daha bak. Buradasın. Şu an iyi gidiyorum abi. Onu da sepetledim, postaladıktan sonra buraya kargoyu yükleyebilirim. Eyvah. Tamam. Korkuyorum artık. Vallahi cidden bu Phase iki çok zor abi. Ama eğlenceli. Buradasın. Gördüm seni. Git bakayım kanka. Tamam, seni sepetledim gene. Bana da kızıyor mu kızmıyor mu bilmiyorum. Devam. Tamam, yükledim. Aa! Oo! Öldüm. <laughs> Öldüm. Tamam, devam edelim gene de. Mini game'i bir daha oynamayacağım. Tamam, videodan çıktıktan sonra geçmeye çalışırım abi. Zaten mini game'lerin hiçbir amacı yok bu oyunda. Size ekstradan para kazandırıyor. Paralarla da bunları geliştirebiliyorsunuz zaten. Yok, kimse yok. Bu gece de Yum geliyordu. Tamam, ben bu geceyi hiç geçemedim. Normalde de geçemedim. Bayağı ilerledim. yetmiş beş kutu istiyor bak. Oyun çok şey. Korkutucudan ziyade bana biraz da kanser geliyor abi.
Şunu eşleştir. Bunu eşleştir. Bunu eşleştir. Bunu eşleştir. Bunu eşleştir. Kapat. Şimdi Yum gelebilir diye de korkmuyor değilim. Yok değil mi? Bak Yum gelirsem külahları bozuşuruz kanka. Sürekli tarıyor abi şu motion dedektör. Ama ben feneri geliştirdim. Şarjım bitiyor diye. Bunlar üç kişi mi? Yoksun değil mi? Ananı! Popo! Çabuk gir. Popo geldi mi? Tam gitti. Bu sesi duyduğunuzda gidiyorlar. Ve tamam. Benim flash'a acilen ihtiyacım var. Burada Yum olabilir diye korkuyorum. Git. Gittin. Tamamdır. Devam. Tamam. Daha geliyorlar ya. Sıkıntı yok herhalde. Heyecanlandım gene. Ne oluyor? Reboot, reboot, reboot. Şunu acil yapmazsak öleceğiz arkadaşlar. Çabuk, çabuk acele et hadi. Kanser bir oyun, çok kanser. Hadi tamam yaptım. Git abi lütfen. Gitti. Ama ben Yum'dan korkuyorum. Aynı anda ofise girebilirler abi. Çok şey sakıncalı oyun yani. Lan niye geçemiyorum? Neyse devam. Devam.
Ya bunları geçmesi çok zor. Ben erken aceleci davrandığımdan geçemiyorum galiba. Ha! Öldük. Gene öldük. Abi şu, yalnız yüreğime indi. Bayağı korktum şu an ama e, anlık korktum. Ne diyor? Geldiği zaman yüzüne ışık tut ve gitmesini bekle diyor. Bu kadar. Başka yapacak bir şey yok. Ama flashlight'ımda sıkıntı vardı ve o mini game'leri oynayarak da flashlight'ımı daha da yükselteceğim arkadaşlar. Bu serinin yani Jollibee's Phase iki'nin devamı gelir mi bilmiyorum ama şu işler bölümü var ya, buraları oynayarak arkadaşlar video çekmediğim zamanlarda para biriktirerek bu sistemleri geliştirebilirim ve ondan sonra ise yeni bölümler gelebilir arkadaşlar. Yani sizin atacağınız like'lara ve yorumlara bağlı. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz videoyu aşağıdan like atmayı ve like attıktan sonra ise kanalıma abone olup bildirimleri almak içinse yandaki zil butonuna basıp <laughs> yani bildirimleri de alabilirsiniz. Neyse çok fazla diyecek bir şey bulamıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.